Doğudan gelen valiler bize saygı göstermiyor. Doğuya gelen valiler bize saygı göstermiyor. Bizim dilimizi bilmiyor. Bizi aşağılıyor diyorlar. Okul açmaya ha. Tepeden bize tepeden bakıyor diyor. Olabilir, öyle ahlaksızlık yapan olabilir. Devlet bu konuda çok titiz olsun. Vali mesela hakikaten kasım kasım kasılıyor böyle. Önünü idikliyor falan. Badem bıyığını böyle yağlayarak falan. Ben badem bıyığa ben karşı değilim yani, çok gıcık hareketler yapıyorlar. Yani bir vali kasılması, vali. Ya sen daha dünkü delikanlısın. dokuz ay on günlük adamsın. Benim sayemde, benim verdiğim parayla vali oluyorsun. Nereye hava atıyorsun sen? Kime hava atıyorsun? Ve benim Kürt kardeşimle senin ne üstünlüğün var? Neye göre? E üstünlük takvaya göre, senden daha takva oradaki adam. Sen neyine öyle kasım kasım kasılırsın? Buna müsaade etmemek lazım. Ya mütevazı olmayan, saygılı olmayan valiye görev vermemek lazım. Ya mülakatla valiye görev verilsin. Baktın adam kasım kasım kasılıyor falan. Yok kardeşim dersin, sen merkez valisi ol dersin, olur biter yani. Ya bazı devlet adamlar hakikaten ben görüyorum, vali geliyorlar görüyorum, böyle geliyor ya. Ya baba sorun ne oluyor ya? Banyoya giden, yemek yiyen zavallı bir insan, sen, sen ne kasılıyorsun ya? Bir de Güneydoğu'da halk zaten titiz o konuya.
Evet.
Alnını kaşır gibi deli misin sen be adam? Değil mi? Mütevazı olsana ya, mazlum olsana, gidip sarıl, sev, değil mi? Öyle yaşlılara falan. Çok severler Güneydoğu insanları, muhabbeti, sevgiyi, saygıyı. E sen tepeden bakarsan o rencide olur ya. Bayağı üzülür, çok gururuna düşkün insanlar. Sen onu ezmeye kalkıyorsun. E kimsin sen ya? Normal bir insansın sen. Niye bunu yapıyorsun ya? Peygamberimizin tevazusunu örnek alsana. Peygamberlerin mütevaziliği örnek alsana. Şu iş mi ya? Ne yapacaksın ayrıca tepeden bakıp da yani? Sadece öfke meydana gelir. Sevgisizlik meydana gelir. Başka ne yapacaksın? Ne işine yarayacak yani? Yani vali böyle olur. Bilmem ne böyle olur. Böyle olmaz. O senin kendi uydurman yani. Hayalini herhalde çocukluğunda öyle bir kafa geliştirmiş. <laughs> Bobelato dediklerinin asıl ismi Osman'mış. Dua istiyormuş. Ne olur dua etsin bize diyorlarmış. <laughs> Tam cinler, cin, cin bunlar. Çok acarlar. Allah hepsine sevgi nasip etsin. Sevgi. Allah onları hidayetiyle sarsın. Genel olarak herkese Allah sevgi nasip etsin.
İnşallah.
Ben biliyorum çocukluğumuzda falan Kürt dedi mi adam irkiliyordu, biliyorum yani. Suç da adeta yani. Ya çok büyük bir ahlaksızlık, inanılır bir gibi de buna kapıyı açmışlar. Ya bu bir, bir milli felaket ya, bir müthiş bir rezalet. Sen kendi vatandaşına nasıl böyle küçük düşürecek bir üslupla yaklaşırsın? Adam yerine konuya sen kimsin peki?
Kürdönü merdönü. Mert olur Kürtler. <laughs>